Merhaba hanımlar, Hatice'nin İğne Oyası kanalına hoş geldiniz. Bugün düz siyah yazmaya pul oyası yapacağım. Şu şekilde pullarımı da göstereyim. Şöyle. Hemen modele geçelim. Zürafamı geçmiştim şöyle. İpimi düğümledim buraya. Hemen batıyorum. Buraya küçük bir tane zürafa yaptım. Tekrar diğer başına geçiyorum. İçine bir tane pırpır yapıyorum. Sinek kanadı yapacağız bunun içine. Tekrar tepesine geçiyorum. Sinek kanadımı yaptım. Şu şekilde. Düğümlerden sayarsak dört tane düğümümüz oldu. Yanına bir tane küçük pırpır yapıyorum. Şu şekilde. üç tane boş zürafa yapıp aynı sinek kanadını yapacağız tekrardan. Buraya batıyorum tekrar. Tekrardan tepeye geçtim. Bu şekilde. Şimdi burada buradaki yaptığım pırpırın başına batıyorum. Bakın bu şekilde. Buraya bir tane pul alıyorum hemen.
Pulumuzu buraya geçirdikten sonra tekrar bu pırpırın içine bir tane düğüm yapacağız. Sağlam dursun burada. Bu şekilde tekrar aşağı iniyorum. Aynı şekilde sinek kanadı da yapacağız buraya tekrar. Tekrar buradan aşağı iniyorum. Buraya gene bir tane pırpır yapıyorum. Araya üç tane boş zürafa yapıp aynı işlemi tekrar uygulayacağız. Gene pul alıyoruz buraya. Dediğim gibi pulu buraya geçirdikten sonra bu pırpırın içine bir tane düğüm atıyorum. Pulu aşağı kaymasın diye. Buraya tekrar sinek kanadı yapıyorum.
Evet hanımlar, ben bir tane daha göstereyim size hemen. Küçük pırpırımı yaptım. Tepesine batıyorum. Sinek kanadı yapıyorum buraya. Çok kolay bir oya. Sinek kanadımı yaptım. Yanına bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımızın büyüklüğü şu şekilde. Arasına da üç tane boş zürafa. Üçüncü zürafamızın tekrar tepesine geçiyorum. Buradan buradaki pırpırın içine batacağım. Şu şekilde. Buraya bir tane pul. Pulu dediğim gibi burada oynamasın diye bu pırpırın içine tekrar baş şöyle yapıp buraya düğüm atıyorum. Pulumuz hem düzgün hem de aşağı kaymaz. Düzgün durur. Tekrar aşağı iniyorum. Devamını yapıp geliyorum hemen. Evet hanımlar, modelimiz böyle. Çok hoş bir model. Değişik pullarla da yapabilirsiniz. Arasını seyrekliğini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde. Yapanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Diğer videomda görüşmek üzere.